Sibel Hocam nasılsınız?
İyiyim canım. İçecek bir şeyler al istersen.
Alırım birazdan.
Tamam.
Siz arayınca ben heyecanla geldim.
O zaman hemen konuya girelim. Okulda kalmak ister misin?
N- nasıl? Hocam siz ciddi misiniz?
Evet, neden şaşırdın? Sen çok başarılı bir öğrencisin. Yüksek lisans yaparken eğer asistanım olursan ben çok mutlu olurum.
Çok, çok, çok teşekkür ederim. Ben canla başla çalışırım.
Ondan hiç şüphem yok. Basamakları güzelce çıkacağını biliyorum çünkü. En sonunda bu sınıflarda ders vermeye başlarsın.
Bugün beni bu kadar mutlu edecek herhangi bir şey duyacağımı düşünmezdim. Gerçekten içim umutla doldu şu an.
O zaman hayırlı olsun diyelim mi?
Diyelim.
Hadi o zaman bir kahve koy da içelim beraber.
Olur.
Buyurun Yaman Bey.
Teşekkürler Sevgi. Heh. Ne istiyorsun Allah'ın cezası?
Sen kızıma nasıl seninle zorla evlendim imasında bulunursun ha? Bu anlaşmamıza ters. Ne yapmaya çalışıyorsun? Her şeyi gözden çıkardın herhalde.
Benden uzak durmayı öğrenecek.
Yok ya. Nikahlı karın o senin. Sen de kocalık vazifeni yerine getireceksin. Bu konağa bir çocuk vereceksiniz.
Bak senin kafa biraz gitmeye başladı. Ben ölsem senin kızına elimi sürmeyeceğim.
Ya şu aklın ne zaman başına gelecek acaba Yaman? Feraye abinin karısı. Seviyorlar birbirlerini. Sen de kaderini kabullen artık.
Hı. Senin yazdığın kaderi mi kabulleneceğim?
Önünde sonunda dediğime geleceksin.
Efendim dede.
Yaman. Oğlum biz üretimi başladık, sen daha uğramadın bile.
Yarın falan uğrarım dede.
Hoppala. O ne biçim laf ya? Üretimin başına sen geçmeyecek miydin? Böyle konuşmadık mı oğlum seninle?
Dede ben kurdum zaten her şeyi. Tıkır tıkır işliyor. Bir sorun olursa gelirim.
Beni oraya getirtip yaka paça çıkarttırma kendini. Hadi kızdırma beni, hemen gel. Bekliyorum.